Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyonu KAAN uygulamamızın iki gün boyunca devam edecek olan geliştirme çalıştayına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şehirlerimizin her yerine doğal olarak dağılmış olan özel güvenlik görevlilerini genel güvenliğin bir parçası haline getirme hedefinin sorunsuz bir asayiş ortamının sağlanmasına katkı yaptığını memnuniyetle görüyor ve hep birlikte daha fazlasını başarabileceğimize inanıyoruz.
Hastane, alışveriş merkezleri, eğitim kurumları, havaalanları, nükleer santraller, stadyumlar gibi geniş bir yelpazede hizmet veren özel güvenlik görevlilerimizle de gerek projeler, gerekse eğitimler vasıtasıyla bir araya gelmekte, ülke güvenliğine hep birlikte katkı sağlamak için işbirliği yapmaktayız.
Şehirlerimizin güvenliği, milletimizin huzuru için genel kolluk ve özel güvenlik görevleri arasında işbirliğinin hangi alanlarda sağlanacağı ve nasıl sürdürülebileceği de büyük bir özveriyle çalışılarak belirlendi.
İlk günden beri yanımızda olan Sayın Bakanımıza, desteklerini esirgemeyen Sayın Genel Müdürümüze şükranlarımızı arz ediyorum.